Birth seçeneğimiz ne işe yarıyor? Şimdi birth aslında gördüğünüz gibi buradaki seçeneklerden ilki. Tabi burada birçok birth olayı var. Doğma olayı. Birth file. Mesela bakın başka bir birth atarken hemen altına falan atamıyorum. Birth bir tane olabilir sahnede. Birth grid. Bakın bunu silecek. Birth grid oldu. Birth, normal birth. Birth file. Bir dosyadan gördüğünüz gibi select file diyerek bir dosya, X M L dosyası, cache dosyalarımız varsa oradan çağırabiliyorum. Ve işte birth group. Hep burada seçenek seçenek geliyor işte bazı particle grupları. Yani çok ilerideki konular. Birth script, bir script'ten gördüğünüz gibi edit script diyerek e, burada birçok hani çok ileri bir konu bu. Yazdığımız bir scriptle oluşturduğumuz olaylar. E, görüyorsunuz nereye kadar çalışacak? yüze kadar çalışacak gibi. Biz bunu scriptlerle belirliyoruz. İşte e, şurada görüyorsunuz yüz frame gibi seçenekler var. Bunları belirlediğimiz kısımlar gibi. Ee, bunun yanında işte birth stream yine farklı farklı daha yani birth'ün biraz daha gelişmişi gibi falan. Birçok veya birth mesela birth texture güzel bir seçenek, yine çok sevdiğim bir seçenek. Ama birth bunların ilki. Yani bazı zamanda birth kullanırız. İşte birth, birth texture. Şimdi bunlar hani birth sadece gördüğünüz gibi P F search'ümüzde doğuyor. Ama buradaki seçeneklere göre değişiklik gösterebiliyor bu. Yani ben burada birth file veya birth texture dediğimiz zaman yaptığımız bir kaplama üzerinde e, bu işlemi sağlayabiliyoruz. Mesela bu böyle ama kaplama üzerinde oluşuyor. Ne mesela birth grid örnek mesela. Dikkat edin, grid üzerinde doğuyor. Gördüğünüz gibi bakın. Daha farklı bir olay oluşmuş oluyor. Ama birth bunlardan iki dedik ve en gördüğünüz gibi özellikleri de minimum olan seçenek. Şimdi burada emit start var. Bu emisyon olayı gibi. Sıfırda bakın doğuyorlar. İşte kaçta bitiyorlar? otuzda. Zaten bakın emit stop. Yani bu püskürtmenin sıfırda başlayacağını ve otuzda biteceğini. Bakın otuzdan sonra dikkat edin hiçbir yeni noktacık oluşmuyor. otuzda bitiyor. Bakın hiç yeni bir noktacık yok. Veya biz bunu belirleyebiliyoruz. Yani böyle yirmi ile otuz arası mesela. yirmide bakın püskürttü, otuzda bitti. İşte yirmi ile yirmi beş arası gibi. O zaman dikkat edin bir toplama, toplanma da oluyor. Yani hepsi birdenbire böyle püskürtüyor ve yani gibi oluşmuş oluyor. Yani burada böyle bir şeye de dönüşüyor. Veya yirmide yirmide yirmi gördüğünüz gibi kare bir şekilde gitmiş oluyor.
Bu seçenekler tabi istediğimiz şekle göre değişen, yapmak istediğimiz şeye göre bazı zamanlarda değişiyor. Amount dedik, artık bu sayı belirtmiş oluyoruz burada. Ee, zaten totali de burada gösteriyor. Total iki yüz diyor. Mesela beş yüz diyorum. Toplam beş yüz şu anda. Particle var. Ama sahnede dedik ya işte saydık mesela göremiyoruz. Veya o kadar olduğuna emin değiliz gibi şeylerde buraya dikkat edin. Mesela yüzde onu gözüksün de diyebilirim yani. Ee, burada bakın seçenek var. Subframe sampling. Şöyle bakarsak dikkat edin. Subframe sampling seçili olmadığında bu püskürtmenin kare kare subframe dediği işte her sub da yani bir alt subframe'inde ee, her bir frame'de püskürtmüş oluyor. Yani yirmide püskürtüyor bir. yirmi birde bir tane, yirmi ikide bir tane gibi. Bunlar hep kaç tane püskürtecekse tabi bunu belli bir o, o kendi oranına bölüyor onu. Yani o sayı aynı olabiliyor. Tabi bir varyasyonumuz yoksa. Ama tabi burada subframe sampling seçtiğimizde zaten seçili geliyor. O da bazı zamanlarda böyle bir şey isterseniz diye yapılmış. Bu şekilde kullandığımız bir özellik birth. Yani ilk önce kullanmamız lazım. En üst sırada olmalı. Birth'ü gördüğünüz gibi aşağıya çektiremiyorum. İlk önce hayatın başladığı yer gibi bizim sahnemizde çıkmış oluyor.